Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli Müslümanlar, orucumuzu unutarak yiyip içtik. Bu orucu bozmaz dedik. Çünkü onu Allah yedirmiştir, Allah içirmiştir. Peki unutarak yiyen kişiye oruçlu olduğunun hatırlatılması gerekir mi değerli kardeşlerim? Tabii ki değerli kardeşlerim, oruçlu olan bir kişiye oruçlu olduğu hatırlatılması gerekir. Mesela oruçlu olduğunu unutarak yiyip içen bir yaşlı amcamız varsa veya hasta bir kardeşimiz varsa veya zayıf düşmüş kardeşimiz varsa veya oruç tutmamaya güç yetiremeyecek durumdaysa değerli kardeşlerim, bu kişiye e, oruçlu olduğu hatırlatılmamalı. Çünkü yaşlıdır, unutabilir, hastadır, unutkanlığı zayıf olabilir veya oruç tutmaya güç yetiremeyecek durumdadır. Yanlışlıkla kendini unutmuştur. Efendim orada orucunu yemiştir. Bu kişilere, yani yaşlılara, hastalara, zayıf kişilere ve oruç tutamaya, tutmaya güç yetiremeyecek kişilere değerli kardeşlerim oruçlu olduğunu hatırlatmamalı. Ama ama yaşlı olduğu için unutabilir dedik. Hasta olduğu için unutkanlığı zayıf olabilir. Bu tür durumlarda e, bu kişi orucunu yiyecek diye endişeye kapıldığımız zaman, kapıldığımızda sürekli ne yapabiliriz? Ona hatırlatabiliriz. Yani yiyip yemediğini beklememiz gerekmiyor. Yemediği zaman da, içmediği zaman da, unutmadığı zaman da veya unut, unutmadığı zaman da ne yapacağız? Hatırlatmamız gerekiyor değerli kardeşlerim. Her saat başı ya da iki saatte bir veya üç saatte bir hatırlatmamız gerekiyor. Ama kendini unutmuş, yiyor, içiyor. Baktın sen de gördün, bu kişi yaşlıdır, hastadır. O zaman ona hatırlatma. Çünkü belki adam yaşlıdır, fazla daha fazla kendini tutamıyor. Yesin, içsin, belki kendine gelir. Yaşlı olduğu için belki güç yetiremiyordur, ayakta duramıyordur. Yesin, içsin, belki birazcık kendine gelebilir. Veya hastadır, e, yemediği için başı ağrıyordur, unutmuştur, yiyordur ve sen ona hatırlatma. Hatırlatmaz, hatırlatma ki yesin, belki baş ağrısı durur.
Bu gibi insanlara, yani dört sınıf insana, yaşlıya, hastaya, zayıfa ve oruç tutmaya güç yetiremeyecek durumda olan kişilere oruçlu olduğu hatırlatılmamalı. Tabi unutursa. Ama değerli kardeşlerim, eğer eğer değerli kardeşlerim bu kişi unutmazsa e, o zaman e, yine de bizim hatırlatmamız gerekiyor. Her saat başı, her iki saatte bir veya her dakika başı, her yarım saatte bir sürekli unutkan biri olursa hatırlatmamız gerekiyor değerli kardeşlerim. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.